Gençler sizinle kazanım kavrama 8 nolu testi çözeceğiz bu ders. Peki bir numaralı sorudan başlayalım. Şöyle büyüteyim soruyu. Yeterince büyüdü. Peki sorumuzda ne diyor? O merkezi çemberde ADB yayı, bu yaydır gençler, ölçüsü ADB yayını görmek istiyorum. Evet, şu yay. ADB yayının ölçüsü gençlik 130 dereceymiş. Şimdi aslında BAC açısı soruluyor. Bakın çevre açı. Şöyle diyelim. Şu eşitlikleri kullanmak istiyorum. Boşuna vermemişler. Şu eşitlikleri boşuna verilmemiş. Şöyle demiştik konu anlatımında. Eğer kirişlerin uzunlukları eşitse, bunlar kiriş, kırmızıyla çizdiklerim, boyları eşitse arkadaki yayların ölçüleri de hatta uzunlukları da, yani açısal olarak ölçüleri bir de metrik olarak uzunlukları da birbirine eşittir. O zaman burası 130 derecelik bir yaysa burası da 130 derecelik bir yaydır. Sonuçta burası 130, 130, 260 olur. Şu BC yayının ölçüsü de ne olacaktır? Tamamı 360 olduğu için 100 derece olacaktır. Tamam, artık sorumuzun cevabı da 50 olacaktır. Çünkü ne demiştik? Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Peki şuraya da yazalım yani. Şurası 130 derecelik bir yay. Burada 130 derecelik bir yay. Devam edelim. 2 nolu sorudayız. Şimdi sorumuzda OCB açısı isteniyor. Bakalım OCB şu açı isteniyor bizden gençlik. Peki ne yapacağız? Burada ikizkenar üçgenlerden faydalanacağız. Nasıl yani? Bakın yarıçaplar hep birbirine eşittir. Bakın bu AO yarıçaptır. OB de yarıçap oldu. OC de yarıçap. Dolayısıyla bunların uzunlukları bir kere birbirine eşit. Yani şu kırmızı uzunluklar yarıçap ve birbirine eşit. Dolayısıyla burada ikizkenar üçgenler oluşacaktır. Faydalanalım. Bakın şurası 70 olur. 100'ün bir parçası 70 ise buraya 30 kalır. Bu taban açısı da 30 olur. Zaten cevap da 30 olmuş oldu. Bizden şu açı isteniyordu. OCB açısı rahatlıkla bulduk. Ha, şu açıyı sorsalar, şu açıyı sorsalar ne yapacaktık? Dörtgenin açılar toplamından iç açılar toplamı 360'tan faydalanırdık. Tamam. Peki devam edelim. Cevabımız 30. Onu işaretleyelim.
3 numaralı sorudayız gençler. Şimdi bakıyorum soruma. 80 derecelik bir çevre açıyı görüyorum. Eşitlik var. Yine bakın bunlar birbirine eşitse arkadaki yayların ölçüleri birbirine eşittir. Bunları unutmayalım. Şimdi benden istenen OBC açısının ölçüsüyle OBC'yi bulmak istiyorum. OBC açısının ölçüsüyle ODC açısının ölçüsünün toplamı benden isteniyor. Yani şuraya ben x desem, şuna x diyeyim. Şuraya da ben y desem ODC'ye x artı y nedir? Bunu bulmam gerekiyor. Nasıl bulabilirim? Şöyle bir bakalım. Şurası bir kere 160 derecelik yay olur. Tamam. Yine şey yapalım. Şurayı bir birleştireyim. O ile C'yi birleştireyim. İkizkenarlardan faydalanalım. Yani şunlar birbirine eşit. Yarıçap. Az önce çözdüğümüz soruya benziyor. Şunu güzel yazalım. Şu kırmızı uzunluklar yarıçap. Dolayısıyla şuralara bir buraya x diyeceğim. X, ikizkenar üçgen taban açısı, buraya y diyeceğim. Peki. Bakın burada da kirişler dörtgeninden faydalanmak istiyorum. Tabii farklı çözüm yolları var. Şu sarıyla çizdiğim kirişler dörtgeni. Neydi özelliğimiz? Karşı durumda olan açıların toplamı daima 180 derecedir. Yani o zaman burası 80 derece ise x artı y de direkt 100 derecedir. Yani cevabı da, sorunun cevabı da 100 derece olarak bulunmuş olur. Zaten bizden x artı y soruluyordu. Peki. 4 numaralı sorudayız gençler. Soruya bakıyorum şimdi. Tabii bunları görünce aklıma şimdi burada kirişe inilen dikme görüyorum. Kirişi iki eşit parçaya böler. Buradan kirişi bir dikme inmiş. Kirişi iki eşit parçaya böler. Bunlar hep zihnimde belirmesi gerekir. Dolayısıyla AB uzunluğu, AB kirişim 16 santimse 8'e 8 yazmam gerekir şuraları. Tamam, yazdım. OK 6 santim. Yani burası da 6 santim. Hemen aklıma 6, 8, 10 üçgeni. Yani şurada yarıçapı rahatlıkla gençler 10 birim olarak buluyorum. Hatta OD de benim için bir yarıçaptır. Şu kırmızı uzunluklar benim için yarıçap ve birbirine eşit. Dolayısıyla 6, 8, 10 üçgeninden bir kere yarıçapım 10 birim olur. Tamam. Şimdi bir de OL uzunluğu 8 birim. Bakın şu uzunlukta 8 birim olarak verilmiş. Artık şuradaki sarı üçgende 6, 8, 10 üçgen olduğu gayet belli. Dolayısıyla şurası 6 birim olur. Benden CD kirişinin boyu isteniyor. Burada 6 birim olur. O zaman CD kirişinin boyu 12 birim ya da 12 santim olur. Sorular oldukça kolay gençler, söyleyeyim.
Evet, yukarıdaki çemberde iki yayın ölçüsü birbirine eşitmiş. O yayları bulalım. AKB yayı, yani şu yay AKB yayının ölçüsüyle CLD yayının ölçüsü birbirine eşit. Bu sefer tersten düşünüyorum. Yani bu yayların ölçüsü eşitse bakın bu kirişlerin boyları da birbirine eşittir. Yani şu kırmızıyla çizdiğim uzunluklar, şimdi biraz daha düzgün çizebiliriz. Kırmızıyla çizdiğim uzunluklar birbirine eşittir. Peki soruma dönecek olursam zaten bununla ilintili bir soru. AB'yi 2x eksi 5, CD kirişinin boyunda x artı 3 olarak verilmiş. Bunları birbirine eşitleyeceğim. Denklem çözeceğim. Çok kolay sorular gençler. Ama öğretici başlangıç seviyede sorular bunlar söyleyeyim. X'i bu tarafa attım. Buradan da eksi 5'i diğer tarafa atınca x'i 8 buldum. X'i 8 buldum. Benden ne istiyor? AB kirişinin boyu. O zaman götürüp şurada x gördüğüm yere 8 yazacak olursam o zaman 2 çarpı 8 eksi 5'ten 16 9 çıkardım. 5 çıkardım. Cevap 9 oldu. Yani B şıkkı. Peki. 6 nolu sorudayız. O merkezi çemberde diklikler var ki bunlardan bahsediyor. Dediğim gibi kirişe inilen dikme kirişi iki eşit parça bölüyor. Bunlar her zaman aklında olacak bilgiler olacak. Bunları görür görmez aklıma bunlar gelmesi gerekir. Yine AB yayının pardon AB kirişinin ölçüsü 3x eksi 1, 2x artı 2 CD kirişinin boyu, OK 2'ye, OK neresi? Evet tamam. OK 2'ye, OL'de 2 artı Y. O zaman şöyle diyebiliriz. Bu şöyle diyelim. OK eşittir OL'yi kullanacağım. OK ile OL. O zaman bunlar birbirine eşit. Bakın şöyle diyelim bak. Şunu unutmayın. OK ile OL'nin boyları birbirine eşitmiş. Soruda verilmiş. Eğer bu şu anlama geliyor. Kirişlerin merkeze olan uzaklıkları OK ve OL kirişlerin merkeze olan uzaklıkları birbirine eşitse o zaman kirişlerin boyları da birbirine eşittir. O zaman ne yapacağım? Şu iki ifade birbirine eşitleyeceğim. Peki eşitliyorum. 3x eksi 1 eşit olması gerekir. 2x artı 2 at bu tarafa x olur. At o tarafa 3 olur. X'i bulduk. X 3. Bizden ne istiyor? Buna göre çemberin yarıçapının uzunluğunu soruyor. Yarıçapı soruyor bize. O halde önce bu uzunlukları bir bulalım. Mesela bu arada bunlar birbirine eşit. Şunları da eşitleyelim. Bunları da eşitleyelim. 2y eşittir 2 artı y ise buradan ne olacaktır? Y'yi bu tarafa atarsam y eşittir 2 olacaktır.
Şimdi şunları yerine yazacağım ve dik üçgen oluşturacağım birazdan. Şimdi y yerine 2 yazarsam o zaman 2y 4 olur. Yani OK uzunluğu şurası 4 birim olur. Tamam. OK uzunluğu 4 birim olur. Y yerine 2 yazdım çünkü. Buradan AB uzunluğunu bulayım. Sonra yarısını alayım. AB uzunluğunu bulmak için de şu 3'ü götürüp şurada yerine yazacağım. 3 kere 3 9, 1 çıkardım 8. Tamam, 8. Bu durumda AB'nin uzunluğu 8 ise 4'e 4 olacaktır. Benden yarıçap istendiği için O ile B'yi birleştiriyorum. Zaten dik üçgen oluştu burada. Ha, ne oldu? 4, 4, 4 kök 2, ikizkenar dik üçgen. Yani benim cevabım da 4 kök 2 oluyor yarıçap. Yani A şıkkı. Tamam. Peki arka sayfaya geçtik. Burada ne görüyorum? Bakalım, 40 derecelik merkez açı var. Peki yarıçap 15 birim. AKB ölçüsü yayının uzunluğu mutlak değer. Ölçüsünü istemiyor. Bakın şu zaten AKB yayının ölçüsü 40 derece. Yani merkez açı 40 ise AKB yayının ölçüsü, bunları bilin. Şöyle diyelim. M AKB yayının ölçüsü eşittir 40 derece. Ama bu uzunluk. Mutlak değer her zaman uzunluk olduğu anlamına gelir. Peki bu uzunluğu nasıl buluyorduk? Yay uzunluğunu nasıl buluyorduk? Merkez açıdan faydalanarak buluyorduk. Nasıl yani? Önce çemberin çevresini buluyordum. Çevre formülünden. Daha sonra buradaki merkez açının ölçüsü alfa ise alfa bölü 360'a çarpıyordum. Peki bunu uygulayacağım şimdi. Yapacağım şey şu. Şurada çevre eşittir 2 pi r, yani 15. Yani çevre pi cinsinden 30 pi eşit gençler. Ben bu çevreyi neyle çarpacağım? Merkez açım 40 derece olduğu için 40 bölü 360 ile çarpacağım ve bu bana neyi verecek? Şöyle diyelim. Artık bu bana neyi verecek? Çevre değil de bu bana şuradaki AKB, buna da x dersek x uzunluğunu verecek. Tamam. Peki. Sadeleştirelim. Şu 0 bu 0'ı götürsün. 4 36'yı sadeleştirirsem 9 olur. Yani 30 bölü 30 pi bölü 9. Yani x uzunluğu 30 pi bölü 9 olur. Bunu da 3 ile sadeleştirirsek 10 pi bölü 3 aradığımız cevap olur. E şıkkında var. Peki. Devam edelim. 8 numaralı sorudayız. O merkezi yarım çemberde AOB, ABO diyelim. Açısı 150 derece. Zaten bunlar şekil üzerinde gösterilmiş. Uzatmayalım. ADO kaç derecedir? ADO Yani şuradaki açı soruluyor bana. Nasıl bulabilirim? Öncelikle şöyle diyeyim. Bakın yarıçapları ihmal etmeyin. Yarıçap da şu. OD bir yarıçap. OC bir yarıçap. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. OA da yarıçap. OB de yarıçap. Burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. Buradaki 4 tane kırmızı uzunluk yarıçaptır ve birbirine eşittir. Dolayısıyla buralarda ne olacaktır? İkizkenar üçgen. Taban açıları 60 60. Hatta burası eşkenar üçgen olacak. Çünkü tepe açısı da 60 oldu. Hatta buraya da bir kırmızı çizgi çizeyim. Buradaki bütün kırmızı uzunluklar yarıçap ve birbirine eşit. Peki devam edelim şuradan. Şöyle diyelim. Burası 50 derece. İkizkenar üçgen taban açıları. Burası ne olacaktır? 50 50 100. Şurası 80 derece. Uzatmayalım. Şimdi şurası doğru açı olduğu için şuraya ne kalacaktır? 40 derece kalacaktır. Şuraya 40 derece yazdım. Buradaki üçgen de aslında ikizkenar üçgen. Şu sarı üçgen de bir ikizkenar üçgen olduğuna göre tepe açısı 40 derece ise taban açılarına ne kalacaktır? 140'ı 2'ye bölersem 70 70 kalacaktır. O zaman sorumuzun cevabı da A şıkkı olacaktır. Peki. 9 numaralı sorudayız. O merkezli çemberde AOB 20 derecedir. COD 30 derecedir. Bunlar merkez açılar. Onları bir yazalım. AOB. AOB şurası 20 derecelik bir açı. Şurası da 30 derecelik merkez açı. Bunları yazdım. Peki 40 derece var. EOF onu bulayım. EOF şurası da 40 derece. Yani renkli ile gösterdiğim bölgelerdeki merkez açılar verilmiş. Bir de 50 derece var ki burası da 50 derece. Tamam, bunları yazdık hocam. Bu arada OD'ki yarıçap. Yarıçap da 6 santim olarak verilmiş. Buna göre diyor boyalı alanların toplamı kaç pi'dir? Bakın bunu uzun uzatmayalım. Bunların hepsini yan yana birleştirirsek, bu renkli alanları şunları böyle bitiştirirsek, böyle yan yana taşırsak aslında bu ne olacaktır? 40 derece, 30 derece, topla 70, 90, 140. Tamam. Şöyle bir kere de bakalım. Evet, 140 derecelik merkez açısı 140 derece olan, hatta çizelim. Yani çok kötü yaptık. Berbat ettik. Şöyle mouse çizsek daha hoş olur. Şöyle diyelim, temsili olarak şöyle bir durum söz konusu olur. Mesela geniş açı şöyle. Şöyle 140 derecelik Daire diliminin alanını soruyor bize. 140 derecelik daire diliminin alanını soruyor. O zaman ne yapacağız? Daire diliminin alanı bulunurken önce dairenin alanını buluyoruz. Tamamını buluyoruz. Pi r kareden. Daha sonra da alfa bölü 360'a çarpıyoruz. Hemen bulmaya çalışalım. Taralı bölgenin alanı diyorum. Taralı bölgenin alanı eşittir. Pi r kare ki r'miz 6. Pi 6'nın karesi çarpı 140 bölü merkez açılar toplamı 140 oldu. 360. Buradan cevap gelmesi beklenir. Bakalım şu sıfırları götürdüm. Zaten 6'nın karesi 36 oldu. Bu da gitti. Cevap 14 pi'ymiş. Zaten kaç pi oldu söyleniyor bana soruda. 14 pi aradığım cevap. Peki. 10 numaralı sorudayız. Evet, boyalı alanların toplamı soruluyor bana. Bu arada çeyrek çember dediğine göre, değil mi? Çeyrek daire daha doğrusu. Dikdörtgen de verilmiş. Tamam, neyse. Boyalı bölgenin alanı nedir? Çok basit. Çeyrek dairenin alanını bulacağım. Yani dairenin alanını bulacağım. 4'e böleceğim. Daha sonra da dikdörtgenin alanını çıkardığım zaman amacıma ulaşacağım. Peki. Şimdi bir kere 6, 8, 10 üçgeni var burada. Dolayısıyla şurası 8 birim. Ben şuraya yazabilirim. Dikdörtgenin alanı, dairenin alanı değil, dikdörtgenin alanı 6 çarpı 8, o da eşittir 48 santimetre kare. Bu dikdörtgenin alanı gençler. Şimdi dairenin alanını nasıl buluyoruz? Pi r kare. Peki yarıçap yok ortada. Aslında yarıçap var gençler. Şimdi bakın dikdörtgende köşegenler birbirine eşit olduğu için buradaki OB de bir yarıçap olacak ve dikdörtgenin köşegen uzunluğu. O zaman köşegenler birbirine eşitse bu kırmızı uzunluk 10 birim olacaktır. Dolayısıyla yarıçap da 10 santimmiş. Peki o halde ne yapacağım? Dairenin alanını nasıl buluyorum? Pi r kare, yani 10'un karesi bu dairenin alanı. Ben bunun dörtte birini bulacağım. Yani bu sefer 90 bölü 360 ya da dörtte biri 4'e böleceğim. Tamam. Bu alandan 48'i çıkardığım an amacıma ulaşacağım. Cevap budur. Peki buradan ne çıkar? 100 bölü 4'ten 25 pi. 25 pi eksi 48 bana cevabı verecektir gençler. O da C şıkkında var. Devam edelim. Bu sefer daire dilimi halkası diyelim ya da halkanın alanı sorusuyla karşılaştık. Bunun da Kuralı var. Basit. O da şu. Şimdi büyük dairenin alanından, yani dışarıdaki dairenin alanından, ya da şöyle diyebiliriz. Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkardığım zaman şuradaki halkanın alanını buluyoruz. Şuradaki halkanın alanını buluyorum. Tamam mı? Peki bunu nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım aslında. Buradan formülü var aslında ama hatırlatıyorum. Büyük dairenin alanı diyelim ki, hatta buradan şöyle diyelim. Şurası da 3 birim olduğu için 8. 8'in karesi pi ya da pi r kare neyse. Eksi küçük dairenin alanı da nedir? 5. İçeride kaldığı için şurası. Yani 5'in karesi pi. Tamam. Bu aslında buradaki tüm alanı veriyor. Şu tüm alanı veriyor. Ben bunu daire diliminin alanı bulurken buradaki açıyı da işin içine katarsam nasıl buluyordum? Nasıl buluyordum gençler? Açı, buradaki merkez açı bölü 360 derece diyordum. Yani ben bak şu bulduğum alanla, bak buradan gelecek cevap nedir? Şuradaki alanın bütünü. Ancak bana o sorulmuyor. Şu kısım soruluyor. Dolayısıyla işin içine neyi katıyorum? Daire dilimin alanını bulurken yaptığım uygulamayı katıyorum. Yani ben bu ifadeyi, şu ifadeyi bir de neyle çarpacağım? 120 bölü 360 ya da 1 bölü 3 anlamına geliyor. Bu 1 bölü 3'tür zaten. Neyse uzatmayalım. 64'ten 25'i çıkaracağız. 64'ten 25'i çıkaracağım ki o da 9 5, 2, 3, 39 mu oluyor? 39 oluyor. 39 oluyor. Yani 39 pi çarpı bu da 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3 ile çarpacağım. Buradan da sadeleştirme yaparsam 13 pi elde ediyorum. 13 pi benim aradığım boyalı bölgenin alanı. Bana ne soruluyordu? Evet. Kaç pi? 13 pi. Evet gençler, son sorudayız. Son soruda da buradaki boyalı alan kaç santimetre karedir diyor. Yani şuradaki boyalı alan soruluyor. Nasıl bulabilirim yani şimdi? Nasıl bulabilirim? Buradaki daire diliminin alanını bulacağım ki daire diliminin alanını bulmayı biliyorum. Bu daire diliminin alanından buradaki üçgenin alanını düşeceğim, çıkaracağım. Zaten burada eşkenar üçgen olduğu söylemiyorum ama bu eşkenar üçgen. Neden eşkenar üçgen? Bir kere şunlar yarıçap birbirine eşit.
Dolayısıyla taban açıları 60 60, o zaman tepe açısı da 60 olduğu için aslında buradaki üçgenim eşkenar üçgenmiş. Tamam. Bana eşkenar üçgenin alanı verilmiş. Pratik olarak ben bir eşkenar üçgenin alanını kenar uzunluğu A ise, burada R tabi, bunu A diyelim yarıçapa. A ise eşkenar üçgenin alanını A kare kök 3 bölü 4 kuralıyla bulabiliyorum. Bunu karşınıza sıkça geleceği için ezberinizde olmasında fayda var. Bakın karşımıza zaten gelmiş. O zaman ben bu 4 9 kök 3'ü bu ifade eşitlersem, yani A kare kök 3 bölü 4 eşittir 9 kök 3 dersem, şu kök 3'ler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımından A kare 36, A buradan 6 çıkar. Bunun anlamı şudur. Yarıçap 6'ymış. Şimdi artık ben daire diliminin alanını bulabilirim. Şimdi bakın şöyle diyeyim. Daire diliminin alanı eşittir. Yarıçap 6 idi. Yani pi r kare. Pi r kare 6'nın karesi çarpı, bakın merkez açım 60. 60 bölü 360. Bu daire diliminin alanı. Devam edelim. Buradan şu 0 gitti. 36 6'nın karesi. Buradan 6 pi çıktı. 6 pi. Şimdi bu 6 pi'den neyi çıkaracağım ben? Üçgenin alanı çıkaracağım. Zaten verilmiş bana. O zaman 6 pi eksi 9 kök 3 aranan cevap olması gerekir ki zaten o da D şıkkında var gençler. Evet gençler, 12 tane soru çözdük. Bunları mutlaka kendinizin de çözmesi gerekiyor. Sorular zor değil. Öğretici başlangıç seviyede sorular. Tavsiye ediyoruz. Bu soruları yeniden çözün. Tamam mı? Öğrenin. Çözüm taktiklerini, yöntemlerini öğrenin. Ve tabii ki bunun üzerine daha fazla örnek çözün. Daha zorlarını çözün. Bunlar temel öğretici sorulardı.